Merhaba sevgili arkadaşlar, Falcının Falına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve mutludur. Beni her nereden seyrediyorsanız hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bugün yine kurşun döküyoruz arkadaşlar. Hadi hayırlısı diyelim bakalım. Kısmetimizde neler varmış bugün kurşun falında. Bütün nazarlarımız, negatif enerjilerimiz, üzerimizdeki bütün negatiflikler, bütün kötülükler alsın başını gitsin arkadaşlar. Şöyle uzaktan tutup dökeceğim bu sefer, inşallah gelmez üstümüze. Hadi hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, döktüm. Evet. Evet, bu sefer fazla sıçramadı. Güzel. Etrafına sıçradı sadece. Oo. <laughs> Tepsiye sıçradı. Kenarına sıçradı. Hadi bakalım. Güzel enerjilerle dolalım inşallah, hayırlısı. Şuraya tencerenin kenarına atmış. Bir de tepsiye sıçradı. Evet arkadaşlar, umarım herkes iyidir. Üzerinizdeki bütün nazarlar kalksın. Kem gözler kalksın. Negatif enerjiler kalksın, gitsin, terk etsin bizi. Evet, hadi bakalım. Ne var ne yok şuradan alalım. Şöyle oturayım, bir de ayakta fazla duramıyorum. Artık biliyorsunuz. Evet, şöyle görüntümüzde gözüküyor arkadaşlar. Ben şimdi buradan baktığımı size göstereceğim. Evet, burada bir hedef belirlemişsiniz kendinize. Şöyle bir hedef belirlemişsiniz. Güzel bir hedefe doğru yönlenmişsiniz. Evet, güzel bir hedef belirlemişsiniz kendinize. Aynı zamanda da bir atın sırtına binmişsiniz. Bir atın sırtından beri uzanıp hedefinize doğru bir okla ya da bir mızrakla yönelmişsiniz. Çok güzel hedeflerinize doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bir kişi daha çıkmış şöyle yanında hemen. O da sanki yanınızda nasıl diyeyim, bir yakınınız olabilir, yardımcınız olabilir. Bir kişi daha çıkmış, yani böyle genç, şöyle güzel yüzlü diyebilirim. Biraz az uzun saçlı diyebilirim. Genç birisi, bir erkek bu da. Böyle dalgalı omuzlarında saçları var sanki, genç birisi. Kendi çocuğunuz olabilir, kardeşiniz olabilir. Yanınızda, sizin yanınızda yani size destek oluyor. Aynı zamanda sadık bir veya birden fazla dostlarınız var diyebilirim. Çok güzel çıkmış.
Şunda pek bir şey yok da bu nasıl? Sanki balık var bunda, yani balıklar, kısmetleriniz var arkadaşlar. Köpüğü birazcık o şeyin, kurşunun köpüğü gibi. Şu tencerenin kenarında kalan, bunda da pek nasıl diyeyim bakayım. Yani şurası bir dağ gibi, bir dağ sanki. Çıkacağınız zirveler aynı zamanda bir gemiye de benziyor. Geminizi yürüteceğinizi veriyor. Hedefleriniz olduğunu yine veriyor. Tencerenin kenarında kaldığı için böyle oval oldu. Ama şöylece bir dağ, yani sanki deniz kenarında bir kayalık dağlar olur ya, onu veriyor. Ve güzel, yani yükselişler bekliyor sizi. Tırmanacağınız hedefler, belki biraz zorlanacaksınız ama deniz kenarında bir kayalık dağ olduğu için kısmetlerinizi de alacaksınız. Şöyle kafanızı da yukarı kaldırmışsınız. Gökyüzüne bakıyorsunuz. Hedefleriniz yüksek, yüksek hedeflere doğru yönelmişsiniz ve bazı umutlarınız, hayalleriniz var. Onları gerçekleştirmek için emek veriyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Zaten bir yerlere biraz çıkmışsınız. Zirveye çıkmak için de uğraşlar veriyorsunuz. Çok güzel çıkmış. Burada da pek bir şey ifade etmiyor bu. Küçük parçalar var. Şu sanki şeyi andırıyor, nasıl diyeyim, iki insanın kavuşmasını andırıyor. Burada bir erkek bir bayanın kavuşmasını andırıyor. Yani sarılmışlar, birbirlerine sarılmışlar. O şekilde gözüküyor. Yani önümüzdeki günlerde kavuşmak istediğiniz kişiyle, eşiniz olur, sevgiliniz olur, sevdiğiniz olur. Onunla kavuşacağınızı veriyor. Ya uzaktadır kavuşursunuz ya da daha birbirinize kavuşursunuz. Yani daha nasıl diyeyim, hedefleriniz olmamıştır. Atıyorum sevgilisinizdir de önünüzde engeller vardır. Onları aşarsınız, kavuşursunuz. Ya da nişanlısınızdır, önümüzdeki günlerde evlenir kavuşursunuz. Şurada da aynı şekilde arkadaşlar. Burada da iki kişi çıkmış. İki kişi mi diyeyim, bir kişi mi diyeyim? Bir kişi bir şeyleri omzuna almış, taşıyor. Bir sıkıntısı var sanki ama yani bir şeyler, bir sorun yaşayan bir erkek olabilir burada. Sanki eli kolu bağlanmış, yani bir sıkıntı içinde. Bazı sorunlar yaşıyor olabilir bir erkek. Bu ya birilerinin kendisine yaptığı sıkıntıdır, eli kolu bağlı kalmıştır, engeller çıkarılmıştır herhangi bir konuda. Veyahut da arkadaşlar bu şeyi de veriyor olabilir yani böyle negatif olaylar üzerinde kullanılmış olabilir. O yüzden öyle eli kolu bağlanmış olabilir.
Şunlar köpükleri, şunlar hiçbir işe yaramıyor. Şu son olarak şu kaldı. Şöyle dökülsün köpükleri. Evet. Şöyle bu taraftan bir at gibi gözüküyor. Muratlarınız olacak. Güzel bir at çıkmış şöyle. Şu kafası. Hatta boynuzlu bir at bakın. Şöyle bakayım kameradan görebiliyor musunuz? Bakın boynuzu da var şöyle. Boynuzlu bir at çıkıyor şuradan ağzı. Şöyle yarım çıkmış yani. Güzel bir at var burada, boynuzlu at. Tek boynuzlu at, unicorn yani. Çok güzel hedeflerinize ulaşacağınızı, muradınız neyse olacağını, aynı zamanda unicorn saflığı, temizliği, saf temiz kalbi verir. Temiz kalbiniz sayesinde, yaptığınız iyilikler sayesinde güzel sonuçlar elde edeceğinizi, hayatta maneviyattan ve hayattaki şansınızın yaver gideceğini ve maneviyattan ödüllendirileceğinizi söyleyebilirim. Çok güzel çıkmış. Çünkü unicorn zarar verirsen sen de zarar görürsün. Ama bir şeylere zarar vermezsen karşılığını, ödülünü alırsın arkadaşlar. Yükselen bir enerji var burada. Hayatınızda yükselecek bir enerji var. Aynı zamanda şöyle sanki bir atlı karınca gibi burası. Sanki çocuklar atlı karıncaya biniyor. Çocuklar gibi neşeli günler önümüzdeki günlerde sizi bekliyor. Çocuklarınızla eğlenceli zamanlar geçireceğinizi veriyor. Çok güzel çıkmış. Ya da çocukken kurduğunuz bazı hayallerinizin gerçek olacağını veriyor. Şurada da kucağınızda böyle bir şeyler var. Ekmek var sanki. Bolluk bereket demek. Emeklerinizin karşılığını alacağınızı veriyor. Ekmek çıkmış. 2 adet ekmek çıkmış kucağınızda. Yani bu çalışıp çabalayıp ekmek paranızı çıkaracağınızı, nasipleneceğinizi veriyor arkadaşlar. 2 tane ekmeği kucağınıza almışsınız. Çok güzel çıkmış. Evet, o da öyleydi. Şimdi bu nasıl oldu? Bu neye benzedi? Buna hiç bakmadık. Şöyle hemen bakalım. İçindeki şöyle çıkan köpükler bir dökülsün. Kurşunun köpük köpük oluyor arkadaşlar. Böyle parça parça dökülüyor. Yani bu neye benzedi şimdi? Hem bir gemiye benzedi. Hem bir gemiye benzedi. Hem bir yine bir gemiye ve ağaca benzedi. Geçen haftaki gibi ama daha farklı bir şekilde oldu. Sanki şurada bir asker mi gördüm ben? Bir asker mi var diyeceğim. Şu taraftan sanki bir asker gibi mi? Kafasında şöyle bir şey takmış. Hani asker olabilir, işçi olabilir. İşçiler de hani bir yere girerken kafalarına korumak için şapka takıyorlar ya, koruma şapkaları demir şeyden. Öyle bir şey takmış yani.
Bir el çıkmış buradan, bir el uzanmış yani şöyle ama o da köpük gibi ama bir el yani bu. Bir el uzanmış, içinde kalmış, çıkmıyor. Bir yeri işaret ediyor ve aynı zamanda el demek yani bir zor durumda olan bir kişiye bir yardım eli uzanacak demek. Birileri zor durum, zor bir anında bir yardım eli görecek demek. Allah tarafından yani zor bir anında birisi tarafından böyle yardım görecek bir kişiyi veriyor burada. Bu bir işçi olabilir, bir asker olabilir, herhangi birisi bir yardım eli uzanacak kendisine. Güzel çıkmış. Şu arka tarafından da şurada bir kişi duruyor. Böyle uzun ince birisi duruyor. Bir kendisine o da bir böyle hedef belirlemiş ama sanki elinde telefona mı bakıyor diyeyim ya da bir şeyleri mi hedef almış diyeyim böyle. Elinde bir şeylere bakıyor. Yani bir önümüzdeki günlerde alacağınız bazı haberlere sevinç yapabilirsiniz. Yüksekte çıkmışsınız çünkü. Bir sevinç yapabilirsiniz alacağınız haberlere. Sanki genç bir kız bu. Yani genç böyle zayıf, orta boyluca, hani çok uzun boylu da değil ama uzun boylu yani yine de. Öyle bir genç kız çıkmış, sevinç yapacak alacağı bir habere. Şurada da boynuz çıkmış. Çift boynuz şöyle bakın. Şurası bir boynuz yani. Çift taraflı bir boynuz. Sanki bir bizon ya da boğa kafası gibi üst kısmından yani. Normalde orada bir görüntüde bir hayvan yok ama sadece kafasının tepesi ve boynuzları var. Güç, kuvvet aynı zamanda kapı gibi olmuş orası. Bir delik olmuş yani kare şeklinde. Yani önümüzdeki günlerde güç kuvvet elde edeceğinizi veriyor bu. Ve nasıl diyeyim, Boğa burcunda olanların güç kuvvet elde edeceğini söyleyebilirim. Aynı zamanda nasıl diyeyim, maddi konularda güzel gelişmeler yaşayacağınızı söyleyebilirim ve yükseliş bekliyor sizi diyebilirim. Çünkü en tepesinde çıkmış bunun. Şöylece bir ağaç gibi bu. Sanki bir ağacın dallarında oluşan burada şekiller olmuş. Aynı zamanda şöyle koyunca ileriye doğru giden bir gemi gibi de yani şöyle. Bakın şöyle. Şöyle. Sanki bir filmlerde olur ya esrarengiz yaşam alanları, hani böyle bazı şeyler hayal ürünü filmler yaparlar. Onun gibi sanki bir dağlık, ağaçlık, ormanlık, dağlık, tepelik, kayalık, bağlık, bahçelik böyle çok büyük yeşilliklerle dolu, sarmaşıklarla dolu bir yer gibi burası. Yani hayatta sizi zorluklar da karşılayacak, bazı zorluklarla da uğraşacaksınız. Fakat başarılar da elde edeceksiniz. Hayatın size verdiği kısmetlerden faydalanacaksınız. Ama aynı zamanda büyük bir orman, büyük bir yaşam alanı, büyük bir ağaç, Hem sağlam bir aile olduğunuzu, büyük bir aile olduğunuzu, içinizde çeşit çeşit kişiliklere sahip, becerilere ve yeteneklere sahip insanlar olduğunu, aynı zamanda da hayatta zorluklarla da karşılaşacağınızı ama güzel başarılar elde edeceğinizi, bu arada yaşadığınız zorluklardan dolayı güzel tecrübeler elde edeceğinizi veriyor bu. Ay, koptu. Tutunca koptu. Burada da bir kuş çıkmış, çok güzel. Bir kişi kuşun sırtına biniyor. Yani bir yolculuk, bir haber, alacağınız bir haber üzerine yapacağınız bir yolculuk ve aynı zamanda bu büyük bir kuş. O yüzden sağlık, sıhhat için aradığınız tedaviyi bulacağınızı belki bir hastalığınız, rahatsızlığınız varsa kuş gibi hafifleyeceğinizi veriyor. Belki tedaviler işe yarayacak diyebilirim hasta olanlara. İnşallah öyle olur arkadaşlar. Bir kuşun sırtına, büyük bir kuşun sırtına binmiş uçuyorsunuz, rahata çıkacaksınız. Önümüzdeki günlerde sadece hastalık için değil, önümüzdeki günlerde kuş gibi hafifleyeceğinizi, rahata çıkacağınızı söyleyebilirim. Burada şöyle bakayım. Şurada bir bayan çıkmış. Çok rahat böyle, keyfi yerinde rahat, rahatı yerinde bir bayan böyle, genç yani, çok yaşlı değil, öyle yaşı çok büyük değil. Nasıl diyeyim, 30 yaş civarı diyebilirim. O civarlarda, belki biraz üstü, belki biraz altı. O civarlarda bir bayan diyebilirim. Bir asayı tutuyor. Yani birisinden bir güç, kuvvet, bir destek alıyor. Aynı zamanda kendisi de güçlü, kuvvetli, destek verebilecek bir konumda kendisi de başkalarına. Rahatı, keyfi yerinde, maddi manevi durumu iyiye gidecek ve iyi olan zaten daha da iyi olacak. Aynı zamanda bilgelik sahibi bir bayanı veriyor burada. Tuttuğu asanın başında kobra yılanı var. Yani bu güç, kuvvet ve otorite demek. Otoriter bir bayan olduğunu veriyor. Aynı zamanda da bilgi sahibi, tecrübe sahibi, bilgelik sahibi olduğunu veriyor bu bayanın. Böyle bir bayan var burada. Yani etrafınızda ya kendi içinizde, yani kendinizde böyle bir şey olduğunu biliyorsanız durumunuz zaten iyiyse daha da iyi konuma geleceksiniz. Özellikle de bilgelik konusunda daha iyi konuma geleceksiniz. Ya da etrafınızda tanıdığınız bir kişi olabilir. Öyle söyleyebilirim.
Ayrı olan insanlar varsa, eşinden, sevgilisinden, özellikle de eşinden ayrı olanlar varsa önümüzdeki günlerde kavuşacaklar. Bu zaten büsbütün aynı zamanda bir gemi gibi katman katman geminizi yürüteceğinizi önümüzdeki günlerde, zor anlarınız da olacak hayatta önümüzdeki günlerde, fakat güzel gelişmeler de olacak hayatınızda. Katman katman bu bir gemi gibi, hem ağaç gibi hem gemi gibi arkadaşlar. Yelkenli bir gemiyi andırıyor yani. Umarım iyi görüyorsunuzdur. Şöyle tutayım. Yelkenli bir gemiyi andırıyor. Hem de bir ağacı, şöyle büsbütün bir ağaç ve bir büsbütün şöyle bir orman gibi de düşünebilirsiniz. Böyle katman katman. Evet. Şöyle altında da şurada çok güzel bir kupa çıkmış. Kupa. Kupanın içinde de bir penguen var küçük. Penguen dediğim gibi yine toplu yaşayan bir hayvandır. Aynı zamanda nasıl diyeyim, sakin hayvanlardır. Yani bir kupa. Kupanın içinde bir penguenin olması demek, yani yakınlarınızdan birinden bir ödül alacağınızı ya da nasıl diyeyim, bir ödüllendirileceğinizi veriyor bu. Bir erkek ödüllendirilecek. Yakınlarından biri tarafından bir ödüllendirme veyahut da bu kupanın içinde sunulan penguen küçük bir penguen, aileyi verir, yani akrabaları verir, eşi, dostu verir. Belki de bir çocuk haberiyle müjdeleneceğinizi de veriyor olabilir. Öyle söyleyebilirim. Çünkü çiçek gibi de çıkmış, aynı zamanda bir gül gibi de çıkmış. Güle de benziyor. Aynı zamanda gülün olduğu kısmı, çiçeğinin olduğu kısmı bir kupayı da andırıyor ve içinde bir penguen. Yani penguen ailecidir. Çok ailelerine düşkündürler, böyle eşler birbirine düşkündürler. Çocuklarını çok korurlar. Öyle söyleyeyim. Yani burada bir çocuk müjdesiyle müjdeleneceğinizi söyleyebilirim. Çok güzel çıkmış. Böyle ev işleriyle uğraşıyorsunuz. Ev işleriyle uğraşıyorsunuz. Bir misafiriniz olabilir yakın zamanda. Misafir, ya misafiriniz gelir ya da gelen misafirlerinizi uğurlarsınız. Öyle söyleyebilirim. Bir toplama var evin içinde. Bir eşya, bir yatak toplama böyle. Ya dediğim gibi misafirleriniz olur ya da gelen misafirlerinizi yolcu edersiniz. Bir dostunuzla, bir arkadaşınızla sanki karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Şurada fil çıkmış. Fil bolluk, bereket, şansınızın yaver gideceğini verir. Güçlü bir hayvandır. İşinizin, gücünüzün kolaylaşacağını verir. Şurada bir ağaç çıkmış, çok güzel. İyice böyle tutunmuş yani ağaç. Sağlam bir aileyi veriyor.
Böyle yukarı doğru dallanmış, budaklanmış çok güzel bir ağaç. Önümüzdeki günlerde hanenizde sevinçler yapacağınızı veriyor. Aynı zamanda misafirleriniz yine olabilir. Bir ileriye gidiş, bir yükseliş dediğim gibi. Şu elimdeymiş, şu boynuz yan yatmış. Şöyle dediğim gibi hanenizde boğa, özellikle de boğa burcu arkadaşların yüksek hedefleri olduğunu ve bazı yükselişler beklediğini söyleyebilirim. O çıkan boynuz vardı ya orası ve bazı yolculuklar sizi bekliyor hayatta önümüzdeki zamanlarda. Yola giden, yoldan gelen, bazı sorumluluğu olan arkadaşlar var böyle. Zorlansalar da yardımla, destekle, bazen kendilerini zorlayarak ama destekle böyle güzel bir şekilde hem işlerinde hem ailelerinde güzel gelişmeler olacak arkadaşlar var. Zorlansalar da zor işleri kolaya dönecek. Öyle söyleyebilirim. Güzel gelişmeler olacak. Şurada bir dinozor çıkmış. Hem o destek size olacak hem de güç kuvvet demek dinozor. Bir durumu, maddi durumu, manevi durumu güçlü bir kişiden destek alacağınızı söyleyebilirim. Güç kuvvet destek alıyorsunuz. Şurada bayanlar çıkmış. Böyle bayanlar oturmuşlar, sohbet, muhabbet, eğlenceli anlarınız, geziler, böyle arkadaşlarınızla gezmelere gidebilirsiniz. Bazı yerlere. Bayanlar çıkmış şöyle. Rahat, keyifleri yerinde yani. Bir at çıkmış yine, bir at kafası. Sanki birkaç bayanın bir ara bir kardeş olabilir, ne bileyim akraba olabilirler, bir yakın ya da iki arkadaş olur. Sanki bir muratları olacak, böyle sevinç yapacaklar. Bir geziye, bir yerlere gidecekler, sevinç yapacaklar, muratları olacak. Belki de hep gitmek istedikleri bir yere gidecekler. Böyle küpünüzü doldurmuşsunuz. Taşımakta da zorlanıyorsunuz yani. Önümüzdeki zamanlarda bir erkek çıkmış burada, kucağında da bir küp. Güçlü kuvvetli bir erkek çıkmış. Küpü kucağına almış. Dolu bir küp yani. Bolluk bereket hanesine girecek. Kaldırmakta zorlanıyor. Bolluk bereket girecek hanenize arkadaşlar. İnşallah herkesin bolluk bereket girsin hanesine. Evet böyle arkadaşlar. Yani şöylece de bir dinozor gibi de yine. Yani güç kuvvet elde edeceksiniz inşallah.
Şurada bir ağaç var yani şu dedim ya, hem işinizde hem hanenizde güç kuvvet alacaksınız. Yani erkek böyle ortada kalmış ama hem bir filden güç alıyor hem de ailesinden güç alıyor. Yani bolluk, bereket hem işinden gücünden hem de bir tarafta da dinozor var. Hem de ondan güç kuvvet destek alıyor hanesine. Bu kendi yakını olabilir, babası olabilir, patronu olabilir, kayınbabası olabilir, anneleri olabilir. Artık her neyse oradan da güç kuvvet alıyor yani. Evet, bu kadar arkadaşlar yani güzel çıkmış bir ağaç ve bir gemi. Şöylece de bir iskelet gibi de duruyor. Ama bu şeyin, geminin direği yani yelken direği diyebilirim. Ama bir iskelet gibi çıkmış aynı. Bu sağlam bir yapı olduğunu veriyor geminizin. Yani bir iş yeri sahibisinizdir ya da bir işte çalışıyorsunuzdur uzun zamandır. Çalıştığınız yerin sağlamlığını veriyor ya da işinizin gücünüzün sağlamlığını veriyor. Güzel bir şekilde işlerinizin güçlerinizin açılacağını veriyor. Aynı zamanda şöyle dediğim gibi parça parça şöyle katman katman olmuşlar. Bu katman katman yani kat kat çoğaltacağınızı veriyor bir şeyleri hayatta. Bu ailenizin büyüyeceği olur, işinizin büyüyeceği olur, geminizi yürüttüğünüz yani kendi hanenizle ilgili evinizi güzel geçindirdiniz. Aynı zamanda işte malı mülkü verir. Sahip olacağınız malları, mülkleri, hayattaki yükselişlerinizi, işinizdeki yükselişlerinizi verir. O şekilde arkadaşlar. Bir de burada bir nasıl diyeyim, bir yengeç burcundan bir kişi çıkmış. Bir şeyi yakalamış böyle yani nasıl diyeyim, kısmetini yakalamış bir bohça gibi sanki ya da bir yumruk gibi yani kalbe de benziyor. Yani bir şeyi yakalamış böyle. Yani ya bir insanın kalbini almış, kalbini çalmış gibi derler ya hani, belki bir aşk yaşayacak yengeç burcu bir erkeği veriyor olabilir. Güçlü kuvvetli bir erkek, pazılı bir erkek. Sadece kolunu görüyorum buradan yani omzuyla uzanmış bir kalp sanki tutuyor ya da bir bohça gibi de duruyor böyle yani ya kısmetini alacak ya da bir kişinin kalbini çalacak yani aşk yaşayacak, yeni bir aşk, karşılıklı yaşanacak bir aşk var burada. Öyle söyleyebilirim. Önümüzdeki günlerde erkek yengeç burcu, bayan bilmiyorum yani sadece kalp olarak gözüküyor. Ya da bir hani bir bohçaya da benziyor şöyle toplanmış, hem de kalbe benziyor. Kısmetlerinizi alacaksınız veyahut da yengeç burcu ya da dediğim gibi bir aşk yaşayacaksınız önümüzdeki günlerde yengeç burcu erkekler.
Şurada da bir hane çıkmış, bir hane. Hane çok güzel, böyle kenarda duruyor. Arkasında bir hane daha var. Ne bileyim, burası ya bir köylük yerler, ağaçlık, ormanlık ya da böyle deniz kenarı gibi ama hem ağaçlık, ormanlık yerler de var, hem de deniz kenarı gibi de duruyor. Yani çok güzel haneler çıkmış. Önümüzdeki günlerde bolluk, bereket, böyle aydınlık, parlak çıkmış yani çok güzel çıkmış. Hanenizde huzuru veriyor, mutluluğu veriyor. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. İnşallah öyle olur. Şu da yine şuradan baktığım zaman birazcık şurası da file benziyor. Yani yine o hanelerin üstünde bolluk, bereket demek arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Yani baktıkça belki daha çok şey çıkar ama yani o kadar da fazla şey göremedim. Güzel yani. Kötü bir şey pek göremedim. Sadece bir tane bir şey vardı. O da bir kişinin sıkıntı çekmesi, bir erkeğin ve sıkıntı çektiğini veriyor. Ve o da şuradaydı. Bakayım neredeydi o? Bir erkeğin çektiği bir sıkıntı var. Bu değildi. Şu herhalde. Evet, buldum. Yani şurada. Şöyle ayağa kalkayım göstereyim. Şurada bakın. Yani eli kolu bağlı kalmış bir şeyle, yani böyle nasıl diyeyim, şu arkasından bir sopayla kolları tutturulmuş. Eli kolu ayağı bağlı. Hiç kıpırdayamıyor. Bakın şurada tersinden yani göstereyim. Burada sorun yaşayan bir erkek var yani. Dediğim gibi bir sıkıntısı var. Bu sıkıntısını birilerinden ya da bir şeylerden alıyor olabilir ya da negatif bir uygulama üzerine yapılmış olabilir. Öyle bir şey diyebilirim yani. Da enteresan şekiller alıyor değil mi arkadaşlar kurşunlar? Ama şöyle bir iskeleti veriyor. Bakın bir yapı, sağlam bir yapıyı veriyor yani. İşinizde, gücünüzde, hanenizde sağlam bir yapıyı veriyor. Güzel gelişmeler olacak. Şöyle dediğim gibi katman katman insanlar, doğa, insanlar, işleriniz, güçleriniz, haneleriniz, emekleriniz, bunları veriyor yani. Çok güzel çıkmış. Neyle uğraşıyorsanız karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çok güzel, parlak bir gemi gibi ve parlak bir ağaç gibi ama yelkenli bir gemi gibi çok güzel arkadaşlar. Geminizi yürüteceksiniz. İnşallah öyle olur. İşiniz gücünüz rast gider. Üzerinizdeki bütün negatif enerjiler Dağılır arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın ve sağlıkla kalın.